Haddeden geçmiş nezaket, yâl ü bâl olmuş sana. Mey süzülmüş şişeden, ruhsâr-ı âl olmuş sana. Bûy-ı gül taktir olunmuş, nazın işlenmiş ucu. Biri olmuş hoy, birisi dest-mâl olmuş sana. Sihr ü efsûn ile dolmuştur derûnun ey kalem. Zülfü Harut'un demek mümkün ki nal olmuş sana. Şöyle gird olmuş Firengistan, birikmiş bir yere. Sonra gelmiş, kûşe-i ebruda hal olmuş sana. Ol büt-ü tersa sana mey nuş eder misin demiş. El aman, ey dil, ne müşkil ter sual olmuş sana. Sen ne camın mestisin aya, kimin hayranısın? Kendin aldırdın gönül, n'oldun, ne hal olmuş sana? Leblerin mecruh olur, dendanı sini buseden, la'lin öptürmek bu haletle muhal olmuş sana. Yok bu şehr içre senin vasfettiğin dilber Nedim. Bir peri suret görünmüş, bir hayal olmuş sana.